Geçmiş olsun abi.
Cenan Güney, Fabrika Yönetimi Kurulu Başkanıyım. on beş, yaklaşık on beş dakikanın içerisinde e, Ostim ve bu bölge e, perişan durum oldu. yüz on beş kişi var. Bir kişi, bir kişi hariç şu an bir kişiden haberimiz yok. E, yaralarımız var. Lifim, lifim kopmuş. Üstüne basmışım çünkü e, suyun girdabı aldı, çekiyordu. Çocuklar çekti, kurtardılar. Yani böyle bu durumdayız yani. Şaşkınlıktayız yani. Yani o anlar insanlar, yani içeriği görmeniz lazım. Kan revan içerisinde zaten. Kiminin kolu kesilmiş, kiminin bacağı kesilmiş. E, kimisini girdap su götürüyor. Yani e, insanlara, yani çalışanlarıma bir şey olmasın diye her birine köşelere, bucaklara aman onu topluyorum, bunu topluyorum. Yani bu şekildeyiz yani, şaşkınlıktayız yani. Valla e, zarar çok büyük. Yani rakam olarak telafi şu an bir şey etmiyorum ama elli altmış trilyonun altında değil. Net.